Üniversiteli Hanımın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği tadında muhteşem bir tava böreği tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hemen malzeme listemi sayıyorum. Bir e, çay bardağı sütümüz var, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir tane maden suyumuz, e, bir tane de yumurtamız var. Bir kase kaşar ve lor peynirini karıştırdım. Üç tane de yufkamız var arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Yumurtamı kasemin içine alıyorum. İçerisine sütümü, yağımı, iyice karıştırıyorum. İçerisine maden suyumu ilave ediyorum. Sosumuz hazır. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım. Tavamızın altına çok az bir yağ koyuyorum. Güzelce her tarafına sürüyorum. Yufkamızın bir tanesini alıyorum. Bu şekilde tavamıza yerleştiriyorum. Tavam yirmi beş santim ebatlarında. Onu da söyleyeyim. Evet, sosumuzdan şöyle gezdiriyoruz. Geri kalan yufkalarımı üç parçaya bölüyorum arkadaşlar. İki yufkam var. Hemen yerleştiriyorum.
Son kata geldiğimiz zaman şu kenarda kalan yufkalarımızı şu şekilde kapatarak tavamızın içine alıyoruz. Geri kalan sosumuzu şu şekilde güzelce döküyoruz. Böreğimiz hazır. Bunun ağzına kapağını kapatıyoruz ve sabaha kadar bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Bir gece bekleyen böreğimizi şöyle göstereceğim. Sosunu iyice çekmiş. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz ve pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Orta ocakta kısık ateşte şu şekilde kontrol ediyoruz. Arkası pişti. Ben bunu çevireceğim. Hatta biraz daha kısık olabilirmiş. Şimdi arkasının pişmesini bekliyorum. Evet, arkasını bir kontrol edeceğim. Şu şekilde arkadaşlar, arka kısımda pişmiş. Şimdi biraz dinlendirip dilimleyeceğim. Böreğimizi dinlendirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kesip servis yapacağım. Bu şekilde içinde görüyorsunuz. Biraz dinlendirdim ama hala sıcaklığı var. Şuradan göstereyim. Gayet hoş, güzel, lezzetli bir börek oldu. Dilimledim. Çok güzel bir börek oldu. Tavsiye ederim, mutlaka deneyin. Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.